Kendim getirdim. Bir, iki, bir buçuk alabilir miyim? Olur mu?
Kahramanmaraş'ta etkili olan kar yağışı kent genelinde hayatı olumsuz etkilerken bazı vatandaşlarsa ortaya koydukları ilginç görüntülerle renkli anlara sahne oldu.
Duble. Duble. Isır. Lokman ısırırken çek. Sık ustam.
Yoğun kar yağışı nedeniyle yolların kapanması üzerine bir aile misafirliğe iş makinesi kepçesiyle giderek dikkat çekti. O anlar çevredeki vatandaşların ilgisini çekerken sosyal medyada da kısa sürede gündem oldu. Kentte bir başka vatandaşsa kardan yaptığı heykelle büyük beğeni topladı. Detaylarıyla dikkat çeken heykel görenleri hem şaşırttı hem de gülümsetti. Öte yandan bir vatandaşın kardan yaptığı dönerse kar yağışına farklı bir mizah kattı.
Ver ustam ver.
Ortaya çıkan bu renkli görüntüler soğuk havaya rağmen Kahramanmaraş'ta vatandaşların kar yağışını eğlenceye dönüştürdüğünü gözler önüne serdi.
Lokman ısırırken çek.